Nazende ve Turtu uyuyorlar. Ben sizlerle şiirimi paylaşmak için buradayım. Bugün pazar ve bugün şiirle Gülümse'de yeni bir şiirim var. İsmi, ismi Mektup. Fransızca şarkılar gönderiyorum. Gece ve fesleğen karışımı bir hüzünle. Şiirler gönderiyorum Türkçe. Yıldızları izlerken okuman için. Sabaha karşı kahve eşliğinde. Can erikleri gönderiyorum deniz kamaşması için. Yaz, yaz başlasın. Radyodaki kanal hep değişiyor. İstediğin şarkı için kal ve kalbimi çal. Hayallerimi gönderiyorum. Hatıralarımı da. Zarf dolup dolup taşıyor. Hani Nil Nehri, hani ilk takvim, hani bilim? Bir ders notu değil ki bu. Bir şiir, bir şiir ki içi ay çöreği. Yeniden yazacağım. Kalem kalem, ışık ışık, silgi silgi. Göndereceğim yeniden. Uçuyor bir kelebek. Uçuyor ağaç yüzer gibi karada. Biliyorum ki mümkün, mümkün olmayanın yazılması. Ama anlaman için bu. Sadece senin anlaman için. Kal ve kalbimi çal. Bir cümle kurulabilir, hiç anlaşılmayabilir. Bana kalırsa bütün anlaşmazlıklar aşk ve şiir içindir. Umuyorum bütün anlaşmazlıklar aşk ve şiir için olur. Biliyorum mümkün değil bu ama yine de hayal ediyorum. Görüşürüz.